Bu videoda bir saatten beri editle uğraşıyorum. Bu yüzden emeğime karşılık bir like atarsanız sevinirim. O zaman iyi seyirler. Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Blox Fruit'te magma gücümü son özelliğini açacağım. Ee, siz yokken ben yani çok uzun süre video çekmemeyi düşünüyorum ama bu videoyu çekeyim dedim. İşte bugün dediğim üzere Magma Fruit'i şey yapacağız. Son özelliğini açacağız. Arkadaşlarımı aradım ve yardım istedim çünkü çok zor. E, tabii aktif değillerdi ama aramada da kaldım. Bu yüzden sesim çıkmamış. Üzgünüm. Neyse, izlemeye devam edelim. Evet, e, yeni özelliği açtım. Burada toplandık çünkü birazdan e, fruit çevirmeye gideceğim. Yeni özelliğimiz böyle bir özellik. Belki siz biliyorsunuzdur ama olsun. O zaman hadi fruit çevirmeye gidelim. E, neden fruit çevirmeye gidiyorum? Çünkü <laughs> e, çünkü neden olmasın yani videoda full kapıştığımı gördünüz. Neden böyle bir fruit çevirdiğim anı görmeyesiniz ki? Bir şeyler yapalım dedim ben de bu yüzden. Fruit çevirmeye gideyim dedim. Hadi bakalım. Evet, çok güzel Türkçe ile. Bakalım bakalım ne çıkmış. He, tamam, bu meyveyi görmüştüm.
Şimdi ben çeviriyorum bakalım ne çıkacak. Hazır mıyız arkadaşlar? Pek büyük bir, bir şey beklemiyorum aslında ama hadi bakalım, bismillah. Spring. Maalesef sanırım kötü bir meyve çıktı. Ee, gerçi kötü bir meyve oldu baştan belli. Bir bakalım hatta şimdi. Spring. Ha tamam, yani cidden kötü bir meyve çıkmış. Neyse biz bunu stoklara koyalım. Ne yapacak? Meyve. Lan? Lan? Meyveyi niye denize attın? Adır. Arkadaşım bahsetmişti bir ara bunlardan. Aa, ne oluyor lan? Oğlum niye? Neredesin? Ana. De, e, video buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere.
Dance, dance to the dead, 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 dead.